Hadi sonunda.
Hayırdır Arif abi?
Yok bir şey Sado.
İyi.
Şu sınav sorularını geceden çoğalttır. Ha bir de cevap anahtarı hazırla.
Emredersiniz komutanım.
Cevap anahtarı hazırlamayı biliyorsun değil mi?
Elbette komutanım. Cevap kağıdını alıyorsunuz, bir sigara yakıyorsunuz. Doğru tıkların olduğu yerleri sigarayla deliyorsunuz. Sonra sınav kağıdının üstüne koyduğunuzda lap diye bütün doğru tıkları görebiliyorsunuz.
Anladım. Tamam, çıkabilirsin Yusuf.
Emredersiniz komutanım.
Yok abi yok. Benim kafam almıyor, basmıyor artık, yok.
Bir dakika, bir dakika dur, salma kendini, salma kendini ya. Kafamız basmıyorsa kopyamız basar. Ya dünyanın en eski müessesesi kopya.
Ya abi öyle diyorsun da sınava Levent Üsteğmen girerse ne yapacağız abi? Bırak birbirimize baktırmayı. Kuş uçurtmaz ya.
Çok zor işimiz. Bu iş Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'ne katılması kadar zor bir iştir. Of of.
Şşş, buradalar. Kartopunu gören var mı?
Şşt, çocuklar gelin. <laughs> Oğlum bu mektubun ucunu yakacaksın, içini değil.
Ne alakası var ulan? Nizamiye buldum ha bu delikli kağıdı.
Delikli kağıdı ver bakayım onu bana. Nerede buldun bunu?
Nizamiye'de. Uy, ula şimdi hatırladım. Uzman elinde kağıtlarla gelmişti. Ha bunu düşürdü oraya, unuttu demek ki.
Sen ne yaptın biliyor musun? Sen hazine buldun. Bu ne demek biliyor musun? Bu yarın sabahki bilgi yarışmasının cevap anahtarı arkadaşlar. Bu bize cennetin kapılarını açar. Cevap anahtarı.
Müjdem. Haçan senin hasretun beni yedi bitirdi. Seni Hamsi ve Trabzon sporu çok özledim. Yusuf bu ne?
Komutanım tanıyorum, cevap anahtarıyla Demal'in notları karıştırmadı. Ben bir kutu gideyim bu karışıklığı edeyim.
Çabuk ne edeceksen et Yusuf.
Emredersiniz komutanım.
Bu durumda seninkiler sınavın cevap anahtarını ele geçirmiş oluyorlar, değil mi?
İhtimal dahilinde. Gerçi cevap anahtarı sınavdan sonra lazım ama... Yusuf o vakte kadar bulamazsa bir çaresine bakacağım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dünyanın en uzun nehri hangisidir? Nil! Nil! Yes!
Kara İbrahimgil. Yok deve. Adam dünyanın en uzun nehri diyor. Sen Nil diyorsun. Nil uzun mu?
Tosun delirtme beni.
Of abi, diğer soru, diğer soru.
La oğlum ya, cevap anahtarı elimizde. Siz hala ders mi çalışıyorsunuz? Dengesizler.
Kolay mı oğlum? Kep korkusu sardı.
<laughs> Korkarım yanılıyorsun kanki. Sınav cepte. Biz asıl yarışmaya hazırlanıyoruz.
Arkadaşlar böyle gevezelik yapmaya devam ederseniz sınava geç kalacağız. Yürüyün.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Kar topu ağırlaşmış. Bir el atsak. Ya abi ne yapacağız? Kar topuna mı, sınava mı?
Şşt! Şaşkın! Bu da sorulur mu lan?
Hadi hadi.
Bu kadar mıyız?
Evet komutanım.
Allah Allah. Nerede bunlar ya? Tamam.